Burak? Ne yapıyorsun Burak? Burak ne yapıyorsun? Oo, Burak ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Burak? Mahvettin ortalığı, üstünü başını. Burak. Burak ne yapıyorsun? Şşt. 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 Burak. Oo, Burak ne yapıyor? Oh, oh. Oh. Ne yapıyorsun Burak?
Keleş ne lan gidiyor aşağı?
Yürüme gidecek. Hı hı. Abla, ne yapıyorsun?
Haydi gidiyoruz Karana'ya. Hazırlandık.
Gel alayım motoru.
Al, ver bana. Al.
Ben alayım motoru.
Al, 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 al.
Ya lastiklerini giymiyor musun?
Al.
Abla kimin?
Al onları, ne bunları al ayağımdan sen. Ben orada zaten çıkardıyım. Onlar Hanife'nin diye.
Ben çizme giyerim.
Yok yok, çizme çok ağır oluyor. Bırak şunları. Ben orada çıkardırım lastikleri zaten orada. Terlikleri giy de gel.
Araba geliyor, şu tarafa çekin. Burak, Karana'ya gidiyoruz.
Haydi Karana'ya oğlum, sana salıncak yapalım orada. Hı? Gelir misin?
Dur ablacığım.
Akaryakıt biraz alsaydım.
Alacağız.
Aha.
Hiç yok. Hiç yok.
Tamam. Çarşıdan mı alacağız giderken?
Petrole uğrayacağız.
Ha.
Nasıl koyacağım bunu ben?
Kafasını uzat öne. Misina aldın mı?
Aldım.
Başka sepet alıyorsun. He?
Alıyoruz. He he. Çuval alalım bir tane çuval.
Çuval alın ya da sepet alma.
He he. Çuval.
Çuval sepeti şuraya koyarız çuvalları. Bulak düşeceksin Bulak. Bulak gel beri. Züleyha'ya söyle alsın bunu abla. Züleyha. Gel oğlum. Sevgili dostlarım. Güzel gözler, beni izleyen güzel gözler, hepinize pazar sabahından güzellikler, sağlıklar, sıhhatler, mutluluklar, hayırlı uğurlu. Her şeyin güzel geçmesini diliyorum sizlere. Şimdi Karana'ya gidiyoruz. Hüseyin ablacığım, günaydın. Karana yolculuğu var, hazırlıklar. Evet, evet. Sağ olasın. Bulak! Abla al Burak'ı. İşte canım sevgili dostlarım. Arabamıza yükledik her şeyimizi. Gideceğiz. Canım dostlarım, ben küçükken her sabah kalktığım zaman, uyandığım zaman babama diyordum ki o zamanlar araba kullanma demezdik. Derdik ki araba sürmek. Her sabah derdim ki baba bana araba sürmeyi öğret. Baba bana araba sürmeyi öğret. Baba bana, babamın kafasının etini yerdim. Küçükken öğretmişti bana onu. Şimdi böyle ormana bir yere giderken böyle gidebiliyorum. Rahat oluyor. Yürümek gitsek o kadar uzak, o kadar uzak. Abim götürse beni orada beni bekleyemez. Biz işleri güçleri yapıp geliyoruz. Şimdi beni bana ki arabamıza gideceğiz. Arabamız hazır. Ablacığım oraya basma, çöker aşağıya. Ablacığım. İşte böyle sevgili dostlarım. Karana hazırlığı başladı ve karanadan da çekim açacağım bugün. Belki de hurmalar olmuştur. Hurma ağacını göstereceğim yine size. Evet canım sevgili dostlarım, şurayı bir göstereyim. Bakın. Bakın. Bakın denize. Bakın. Bakın bakın bakın. Dünya çok güzel. Köyümüz böyle. İşte. Sizler nasılsınız? Şehir hayatında olanlar şimdi daha uyanmamıştırlar. Kesinlikle. Belki de 12'ye kadar uyanacaksınız ama ben 6.30'da kalktım. Nerede uyuyacaksın? Ve geç bile kaldık. Çok geç kaldık hani iş yapmaya gitmek için. Köyde iş yapmaya gideceğimiz zaman çok erken kalkmalıyız ki bir şeyler başarabilelim. Bir şeyler yapabilelim. İşte öyle. Can dostlarım, sevgili dostlarım. İşte köyümüz böyle. Evet.
Şimdi köyde, köyünü özleyenlere her zaman gönderiyorum bu videoları. Yeşillikleri, bahçeleri. Hepinize günaydınlar. Yeni kalkanlarınız olmuştur. Hepinizler şimdi kahvaltı hazırlıyorsunuzdur. Köy hayatı da böyle. Erkenden vuruyoruz yollara. Ama o kadar çok iş var, o kadar çok iş var. Bakın bugün hava o kadar güzel, o kadar güzel, o kadar güzel ki ama ben denize gitmeyi feragat ediyorum. Çünkü denizi çok seviyorum, aşırı seviyorum ama denize gidersem işleri kim yapacak? Bir sürü, bir sürü hepsini de yapacağız ve başaracağız. İnşallah. İnşallah. Ne yapıyorsunuz Bulak? İşte böyle can dostlarım. En güzel günler, en güzel yarınlar bizlerin ve hepimizin olsun. Bir şeyi kendime dek başıma istemiyorum. Birlikte kardeşçe yaşamak dileklerimle. Sevgiyle, saygıyla dünyayı seviyorum. İnsanların hepsini seviyorum. Hiçbir ayrım gözetmeksizin. Hiç kimseyi, hiç herkese karşı iyilik yapmak, iyilik beslemek istiyorum. Allah'ım kalbime göre versin. İşte çiçeklerim, işte çiçeklerim. Açmışlar. Efendim abicim.
Annem aldı benzin.
Benzin motor şeyim var. Evet.
Kabın koydun mu kırmızı yağ?
Aldım kırmızı yağ. Yağ, ölçü aletini alayım. Yağ ölçü aletini alayım.
Abi niye kapatmadın abi? Kapat.
Kapatmadım abi. Yağ ölçü aletini alayım. Buna 1,5 koyduk ya, iki koyalım. Bir adam Face'ten yazdı bana git. Çok olursa motoru yorulmaz.
Yorulmaz yani daha iyi.
İki koyarım.
İki koyaman haşını koyarsın, doldurursun benzin.
Aa, o zaman güzel fikir, şeyi götürmemiş olurum. Zaten şeyde de öyle yapar. Önce açtım.
Uzaktan dinle.
Ha söyle.
Koy haşını iki, doldurun tamam.
Ha. Tamam öyle yapar. Ha? Tamam ikili ölçeği koyuyorum, ondan sonrasını ben.
Bir de kuşu kirlen onu temizlerim kolay.
Tamam abiciğim. Tamam. O zaman ölçü aletini alayım geleyim. Doldurayım benzin kabımı. Önce yağ koyayım. Aç kapıları abla, ısınsın, soğusun hava. Ne? Abla yavaş salla. O bir kış boyu durdu orada, o ip kopar. Sizlere bu çiçeklerimin güzelliğiyle veda etmek istiyorum. Karanada buluşmak dileklerini sevgili dostlarım. Beni izlemeye devam edin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gözlerinden öperim. Küçüklerimin, büyüklerimin ellerinden öperim. Yanında yaştaşlarımı sevgiyle, saygıyla kucaklarım. Hepinize en derin sevgilerimle. Bana abone olmayı unutmayın. Çok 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 sağ olasınız. Lütfen. Çok sağ olun. En güzel günlerle. Gelecek yıl şu başa kadar ve şu dibe kadar yolu çiçekleyeceğim. Kesinlikle.